İyi günler, this is TV Aliağa.
Eres la protagonista del vídeo, chavala.
O yaptığınız yuvarlağın orada olur.
Boyanın içine ettik şu anda değil mi? Normalde bunu boyamamız lazım.
Merhaba, benim adım Stefan. I'm from Almanya. I'm studying Almanya Renewable Energy and Storage System.
Arkadaşımızın adı Stefan. Almanya'dan geliyor. And yenilenebilir enerjiler üstüne çalışıyor Almanya'da. Yeah.
I choose Turkey because I have some Turkish friends in Germany and I want to see some real Turkish guys and know something about the culture.
Türkiye'ye geldim çünkü Almanya'da Türk olan arkadaşlarım var ve ben gerçek Türkleri de görmek istedim diyor. Ve kültürümüzü görmek için de geldim diyor. Is this camp? Do you like this camp? Do you like Aliağa?
Yes, it's a nice place. You can go swim. You can watch some old buildings.
Aliağa gerçekten güzel bir yer. Aliağa'da yüzmeye gitmek için şansımız var.
Okay.
Merhaba Turkey. I'm Adriana. I'm from Spain. I'm 19 years old.
Arkadaşımızın adı Adriana. İspanya'dan geliyor. 19 yaşında.
And I'm really happy to be in this work camp in Aliağa,
Aliağa'da olmaktan son derece mutlu.
where I'm meeting a lot of nice people. We are working in a nice place and we are happy to build this for the children of Aliağa.
Burada birçok iyi insanla tanıştığı için ve böyle güzel bir alanda çalıştığı için çok mutlu.
And we are taking part of Turkish culture, and that's really nice.
And biz şu anda burada Türkiye kültürünün bir parçası, Türk kültürünün bir parçası olduğumuz için de son derece mutluyuz, değil mi?
So,
And why did you choose this camp?
because the project seems really nice and because I wanted to know the Turkish culture from inside.
Türkiye'yi seçtim çünkü Aliağa'daki proje çok hoşuma gitti ve Türk kültürünü öğrenmek istediğim için Türkiye'yi seçtim.
I'm Ingrid from Germany. I'm 19 years old and I'm studying sea traffic, nautic and logistics.
Arkadaşımızın adı Ingrid, Almanya'dan geliyor. 19 yaşında ve what do you study?
Sea traffic, nautic and logistics. To become a captain.
Aynen. Kaptan olacak and deniz trafiği üstüne çalışıyor Almanya'da.
And I enjoy to be here because it's very different from Germany and it's a very nice place.
Burada olmaktan son derece mutlu çünkü Almanya'dan çok farklı olduğunu söylüyor. Çok güzel bir yer olduğunu söylüyor.
We did enjoy a lot of evenings at the beach, and all the work campers are very nice people, even like the leaders are very nice. <laughs>
Burada çok güzel zaman geçiriyoruz. Her akşam sahile gidiyoruz. Arkadaşlarım, bütün gelen diğer kampçı arkadaşlarımız da çok güzel, çok iyi insanlar.
Yes, and I did choose Turkey because I wanted to see a different culture than Germany or Europe. And I think it's very nice weather, <laughs> so I'm here.
Almanya'nın dışında başka kültürleri de görmek istediği için Türkiye'ye gelmiş.
Gençlik kampları kapsamında 4 senedir aşağı yukarı 20 ülkeden gençlerimiz geliyor. 4 senedir burada çalışmalar yapıyor. Bunları bizim gençlerimizle kaynaştırmaya ve dünya barışına bir katkıda bulunmak için çalışıyoruz. Çok da güzel olduğuna inanıyorum. Gördüğünüz gibi bizim okulun bahçelerinde bayağı düzenleme yaptılar. Boyasına, badanasına yardımcı oldular. Biz de buna karşılık Türkiye'nin civarımızdaki tarihi yerlerini gezdiriyoruz onlara. 4 senedir memnun kaldıklarını gördüm. Bu senede gelenlerin memnun olduğunu gördüm. Bu dünya çocuklarıyla bir de 23 Nisan'da buluşturuyoruz bizim çocuklarımızı. Dünyayla kaynaştırabiliyorsak ne mutlu bize diyorum. Dünya barışına bir parça katkıda bulunmak bütün amacımız o. Gençleri Türkiye'yi tanımalarını istiyoruz. Gelen çocuklarımızın Türkiye'yi tanımalarını istiyoruz. Bizi yanlış tanıdıklarını zannediyorum ama geldikten sonra fikirleri değişiyor.
Seni seviyorum Aliağa.